Merhaba dostlar, Allah'ın selamı üzerinize olsun. Bugün size biraz tekrar eden rüyalardan bahsedeceğim. Sürekli böyle üst üste, sık sık aynı rüyalardan gördüğünü soran kardeşlerimiz çok fazla var. Bunlar bize sorularda ulaşmış. Yani hocam ben sürekli bir derenin peşinde koşuyorum, bir dere kenarında görüyorum. Hüseyin hocam sürekli rüyalarımda karanlık içerisindeyim, arkamdan birilerinin beni kovaladığını görüyorum falan diyenler var. Bu küçükken bende de vardı biliyor musunuz? Küçükken ben sürekli bizim <laughs> kimselere de anlatamazdım bunu, korkardım. Sürekli yaşadığımız mahallede, bulunduğumuz o muhitte böyle rüyamda gece saati oluyormuş. Gece vakitleri karanlık, herkes evine çekilmiş. Ben dışarılardayım. Tanımlayamadığım, ne olduğunu bilemediğim, çocuk dünyamda adına öcü dediğim böyle bir şeylerin sürekli beni kovaladığı, oradan oraya, oradan oraya deli gibi koştuğumu falan böyle görürdüm ama şimdi bugünkü mevzumuz sadece böyle korkunçlar değil. Mesela diyor ki hocam ben sürekli rüyamda deniz görüyorum. Hocam ben sürekli rüyamda yemek yaptığımı görüyorum birilerine filan diyorlar. Bu nedir? Biraz bunu açalım, tamam mı? İzlenme, işte takip edilme, düşme, sürekli bir yerlerden düştüğünü görüyor. Hocam ben rüyamda sürekli sıkışıyorum diyor mesela, tuvalet arıyorum. Geçen birisi, bak sizin yazdıklarınız mesela aklımda kalanları söyleyeyim. Öyle demiş. Rüyamda sürekli kendimi sıkışık bir halde görüyorum. Bir tuvalet aradığımı görüyorum rüyamda ama bulamıyorum. Böyle sıkışık halde böyle patlıyorsun ya. O halde böyle sağa sola koşuşturduğumu görüyorum. Topluluk içinde çıplak kaldığımı görüyorum. İnsanların beni izlediğini, bana baktığını görüyorum. Ve bu sürekli bir hal alıyor bende Hüseyin hocam diyen kardeşlerimiz var. Bir sınav var mesela, sınava hazırlıksın, hazırlıksızsın, sürekli bunu görüyorsun. Sürekli bir yerlere geç kaldığını görüyorsun. Sürekli bir yerlerden uçtuğunu görüyorsun. Bir arabadasın, arabanın kontrolünü kaybettiğini görüyorsun filan. En çok tekrarlanan, çok böyle sık görülen rüyalar değerli arkadaşlarım bunlar. Şimdi bakınız, bu rüya ile alakalı psikolog, bu aslında rüya tabirini aşan bir alandır. Evet, ben bugüne kadar iki binden fazla rüyayı tabir etmiş bir kardeşinizim. Bunların birçoğunu YouTube platformunda paylaştık. Bazılarını hemen hemen yarıya kadar, yarı yarıya belki diyebilirim. Radyo ve televizyon programlarımızda çok fazla rüya tabir ettik. Değerli arkadaşlar, bir rüyanın tekrarlaması kişinin iç dünyasında çözülemeyen bir sorunun ifadesidir. Bakınız, bu sorun bir isteğin doyurulamaması, bir duygunun boşaltılamaması, bir çatışmaya çözüm bulunamaması gibi yarım kalmış bir mesele olabilir. Tekrarlaması bu meselenin e, bilinç dışındaki enerjisinin canlılığını değerli kardeşler gösterir. Bakın mesela rüyalarda e, bir istek gündeme gelir. Mesela bir sınavı kaçırdığını gören birisi bir yanıyla o sınava girmek istemiyor olabilir. Ve bu isteğini dile getiremiyor haliyle bu onun bilinçaltında kalıyor. Bu istek sınavı kaçırma kaygısı ortaya çıkartmış ve bu ne olmuş? Onun rüyasına yansımış oluyor. Mesela sınavdan geçtiğini görse bu birçok anlama gelir. Bunu daha önce de tabir etmiştim. Yani sınav metaforu birçok geçiş ve değişim için kullanılabilir. Kişi için nasıl bir hazırlık yaptığına, nasıl bir sınava gireceğine, sınavdan sonra hayatının nasıl değişeceğine göre rüyadaki anlamı farklılaşıyor değerli dostlar. Rüyalar bir tehdidin ve bu tehdidin doğurduğu ihtiyacın sinyalini verebilir. İnsan yaşamını iki biçimde algılıyor. Bilinçli olarak, bir de bilinç dışı olarak değerli arkadaşlar. Doğrudan ve açık bir biçimde fark edilemez ama zihin onu fark ediyor. Anladın mı? Eğer bilinç dışı olarak algılananlar bilince iletilmek istense rüyalar bu görevi üstlenebilir. Mesela sınava yeterince hazırlık yapamadığını hisseden bir kişi girdiği sınavda soruları çözemediğini görebilir. Böyle bir rüya kişiye daha çok çalışması gerektiğini efendim düşündürebilir. Rüyaların arkadaşlar genel anlamları çıkartılabilir. Fakat bu yüzeysel bir çıkarım, yani yüzeysel bir tabir olur. Derinlemesine inilmemiş bir rüya yorumu olur. Yani rüyalar aynı kişinin yaşamı gibi özneldir. Kişiye özel, kişiye özgü dediğimiz olaydır. Biz burada rüya tabirlerini genel olarak tabir ediyoruz ama mesela radyo yayınımda birisi benim yayınımı arayıp programda bana Hüseyin Hocam bir rüya gördüm tabirini yapar mısın dediğinde o rüyasını dinlerken ona çeşitli sorular da sorup hayatıyla beraber onu analiz edip o şekilde bir tabir ifade ediyorum ben. Neden? Söyledim. Rüyalar kişinin aynı hayatı gibi özneldir. Yani kişiye özgüdür. Rüyaların diğer bir özelliği görülen ögelerin çok anlamlı olması. Mesela az önce e, söylediğim sınav örneği gibi bir sınav teması kişi için birçok anlam taşıyabilir. Bu nedenlerle yani rüyanın asıl anlamı kişinin özelinde değerlendirilmesi lazım. Böyle anca anlaşılabilir diye düşünüyorum. Rüya yorumunda mesela rüyanın detayları çok önemli. Şimdi araba gördüm diyor bir adam ama araba neyini gördün? Araba aldığını mı gördün? Yolda giden bir araba mı gördün? Çalışmayan bir araba mı gördün? Birinin arabasının çalındığını mı gördün? Arabanın üzerine kuş pislediğini mi gördün? Arabanın içinde bir çocuğun ağladığını mı gördün?
Arabanın bozulmuş birisinin o arabayı ittirdiğini mi gördün? Kırmızı araba mı gördün? Beyaz araba mı gördün? Bak hep detaylar. <clears throat> Bu bahsettiğim her detayın tabiri farklıdır. Anladın mı? Bunların hepsini teker teker ele almak lazım. Her öge zihnin farklı yönlerine yönelebilir. Yine sınav rüyasıyla devam edecek olursam, mesela sınava nasıl girdiği, sınavda nasıl bir ortamda olduğu, etrafta kimlerin olduğu, sorular kolay mıydı, zor muydu, sınavı kolay yapabiliyor muydu, sınavda ağlıyor muydu, sınava geç mi kalıyordu, falan sınavı kazanmış mıydı, sınavı kaybetmiş miydi gibi birçok öge toplanıp rüyaya özel anlamını verir. Bunlar mutlaka bağlantılı olmak zorunda mıdır? Hayır, değildir. Bir rüyanın tekrarlaması o rüyanın kişinin geçmişinde önemli bir iz bırakan bir anının e, anımsanması anlamına gelir. Çünkü kişinin iç dünyasındaki meseleler gerçek yaşamdan etkilenerek canlanır ve bu canlanma uykudaki rüya olarak efendim ortaya çıkar. Bu yüzden tekrarlayan rüyanın izlerini kişinin geçmişinde aramak lazım. Bütün bunlar konuşarak yapılmalı. Yapılmalı ki kişi konuştukça ne olsun, aklına yeni bağlantılar gelsin. Daha böyle bir derinleşsin. Rüya yorumu netleşsin. Bilinç dışı anlaşılsın. Anladın mı? Böyle bir rüya yorumu tekrarlayan rüyaların değişmesini sağlayabilir değerli kardeşlerim. Rüyalarınız hayra çıksın. Kendinize iyi bakın. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun.